Eskiden bir oğlan işte. Bir dünür gidiyorlar kızın birine. Oğlu sevmiş, kız da güzellerden güzelmiş. Ondan sonra gidiyor şimdi bu kız gari şey, kız evine, o oğlan anası, oğlan babası. Ey dünür, biz geldik Allah'ın emrinden, peygamberin kavlinden. Sizin kızı biz ondan sonra oğlumuzu alacağız. Allah nasip ederse diyor. Alacaksınız mı diyor. Benim diyor kız diyor, bir süpürdü süpürgeyle de bir daha ev süpürmez diyor. Siz bunun kahrını çekemezsiniz diyor. Şimdi gari birbirlerini dürtüyorlarmış adamın, oğlanın anasına. Allah nasıl bu iş diyorlarmış. Bunun süpürgesine yetmez. Oğlanın kazandığı para diyorlarmış çocuğa. Ondan sonra cazım. Şimdi bak gelir benim kız süpürgeyle görsünüz. Ona gidiyor diyor oradan. Ben bizim taşlarla sanıyorum. Çalılardan kırıyor, kırıyor geliyor çocuk. Süpürüyor, atıyor ona. Yarın bir daha alacak. Onu işte bak demiş, nasıl süpürüyor benim kız. Bir daha bundan süpürmez. Yeniden süpürge alır gelir. Oho demiş, o böyle demiş anladı işte. <laughs> İşte böyle zamanla oluyormuş o çocuk.